1700'lü yıllarda Osmancık merkezde Baltacı Mehmet Paşa'nın yaptırdığı dört çeşmeden biridir günümüze gelen. Bu çeşme gördüğümüz gibi kemer kaşlı bir niş ve kesme taştan yapılmış. Önünde mermer bir su teknesi bulunmakta. Biraz genişçe olan bir çeşme. Günümüze kadar ulaşmış. Ee, güzel, ilginç bir çeşme. Bunun gibi dört tane çeşme yaptırmıştır Baltacı Mehmet Paşa. Ee, Osmanlı'da iki 3 kez sadrazamlığa gelen Osmancıklı önemli bir devlet adamıdır. Ee, bu dört çeşmenin anlamı 4 halife için, halife-i rayşidin denilen 4 halife adına yaptırılmıştır. Hayrat amaçlı yaptırılmıştır şehir su ihtiyacını gidermek için. Günümüze kadar kalmış 300 yıl aşkın.